Ben Spor Yöneticiliği Bölüm Başkanı Doçent Doktor Hasan Selçuk. Bölümümüz 16 öğretim görevlisiyle yönetilmekte ve öğrencilerimiz 4 yıllık eğitim içerisinde 53 ders, 158 kredi almaktadır. Spor Yöneticiliği Bölümü, sporun bilimsel temellerle gelişmesine öncü olmak, evrensel nitelikte araştırmacı, paylaştırıcı, katılımcı, özgün ve estetik değerlere sahip birey yetiştirir. Dolayısıyla bölümümüz modern insan kaynakları bilgilerine sahip olarak öğrencilerimizi yönlendirmektedir. Klasik tarzda yönetici değil, lider yönetici yetiştirmek amacındayız. Dolayısıyla yetiştirdiğimiz öğrencilerimiz devlet kadrolarında, özel sektörde, belediyelerde görev alabilirler. Klasik manada statik bir yönetici değil, dinamik bir yönetici yetiştirmek istiyoruz. Sonuç olarak bir cümle toplayacak olursak, bizler şu parolayı takip ediyoruz. Yöneticiler yönetir, değişim olur. Liderler yönetir, büyüme can bulur. Bu parolayla yönetim bölümümüzü öğrencilerimize sevdirip topluma bilinçli ve araştırıcı, planlayıcı, özverili, hoşgörülü bireyler yetiştirmektir.